Zafer, ne çalacaksın sen bize şimdi?
Olmaz, ver bana.
Ne çalacaksın bize şimdi?
Mi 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 go ana ono isi ti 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 üsünün b b b b kasiri koy b b b b kasiri koy Baginin hindigo.
Sonra? Sonra? Hadi bir daha çal. Başka bir şey çal hadi.
Ya!
Hadi bir daha.
Annem, kıhanam, annem,
Canım.
annem, tabi.
Sonra? Bu kadar mı? Daha bilmiyor mu? Daha bilmiyor mu?
Zafer tuttu fırlattığı söyle hadi.
Hadi. Hadi onu söyle. Tuttu fırlattığı söyle.
Mama, mama, mama.
Zamanla zamanla aşkı beni pabucuna ucuyla eze eze geçti ve geçti.
Daha söylemeyeceksin mi? Bitti mi?
Aynı sahneyi oynadık.
Bitti mi? Aysun'a el salla bari hadi.
Hadi Aysun yine el salla.
Hadi Aysun'a öpücük yolla hadi. Ha burada Aysun bak. Burada. Öpücük yolla Aysun'a.
Aşo.
<laughs>